Herkese selamlar ve merhabalar sevgili Boğa Burçları kanalıma hepiniz teker teker çok çok hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bugün tüm boğa burçlarımın en güzel hayır ve niyetlerinin olmasını dileyerek yedi on üç Ağustos haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Şimdiden hepinize hayırlısı uğurlusu olsun diyelim. Şimdi şu kısım muhtemelen ben şahsım <laughs> bunu içerken ağzımdan damlamış, <laughs> bir şekilde damlatmışım. Şimdi arkadaşlar en başta zaten niyet alıyorum. Daha ilk yudumumla beraber niyetimi alıyorum. Ve bu kısmın hiçbir yerle bir bağlantısı yok. Yani şurayla falan bir bağlantısı yok ya da dibinden gelmiyor. Şimdi bu genel çok fazla gördüğümüz bir şey değildir. Çünkü hayatınızda sizin anne, baba ya da partnerle, kardeş kardeş değil bu arada. Bu alanlarda bir kopukluk yaşadığınızı ya da bu alanlarda, bu söylediğim kısımlarda bir kişinin bir sağlık problemi yaşadığını söyler. Hani kalkıp da aa hayattan kopuyor falan böyle değil. Dediğim gibi ya bu kişilerle aranızda birazcık anlaşma problemi vardır ya bir kırgınlık vardır. Bu, bu hafta ortaya çıkabilir. Yani varsa zaten bununla ilgili bir barışma, yani sen bana bunu demiştin, sen bana bunu demiştin. Bunun konusu konuşulabilir. Herkes niye kırıldığını anlatır. Ya da dediğim gibi sağlık olaylarında biraz daha kişilerin üzerine düşüyor olabilirsiniz. Daha da böyle bir ilgiyle kişilere yaklaşma durumu var. Madem işte buran ağrıyor niye bana söylemiyorsun diyebilirsiniz işte. Anlatmak istediğim bu. Devam edelim bakalım neler var neler yok. Hayatınızda bir tamamlanma dönemindesiniz. Bakın Koç burcunda da vardı böyle bir görüntü. Ama onların daha yoğundu. Ama sizin öyle değil. Sizin demek ki arkadaşlar şimdi analitik zekaya sahipsiniz. Çok çok da pratik insanlarsınız ve işlerin içerisinden öyle böyle bir şekilde çıkabiliyorsunuz. Hani en zor, en çok böyle sıkıntılı işlerden bile, yani çoğunuz zaten çok çok sabırlısınız. Başaracağım deyip de işlerin içerisinden çıkabiliyorsunuz. Bu sayede aslında bakın sizin o sıkıntı alanınız çok az görünüyor. İşe başlarken sıkıntı yaşamışsınız, bir an kesilme yaşamışsınız. Muhtemelen şu anda işlerinizin durma, kesilme olmuyor, etmiyor. Bir yerlerde bir aklımda soru işareti var, endişeliyim dediğiniz anlarda olabilirsiniz. Bakın bu kısım hem önceki anlarınıza ve zamanlarınıza, isterseniz aşk hayatınızı düşünün. Hem daha aydınlık hem daha geniş. Demek ki bundan sonra bazı şeyler daha öngörülebilir ve daha kolay bir şekilde ilerleyebilir. Yani eskisi kadar belki bir şeyler canınızı sıkmayacak. Burası zaten olası gelecek. İşte gelecekte düşündüğünüz şeyleri şimdiden yapmaya, tasarlamaya, planlamaya başlıyor şeklinde görünüyorsunuz. Şöyle arkadaşlar hemen göstereyim sizlere fincanınızı. Şu yollara bakar mısınız? Bakın yukarıdan gelen kısımlara bakın. Sizin niyetlerinizin bakın karşılığı var, görüyor musunuz? Ve bu sadece bir tanesinde değil. Şurası da aynı şekilde. Çok fazla yollarınız var arkadaşlar.
Sayalım mı? Hadi bakalım. bir, iki, <clears throat> üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane görünen yolunuz var. Şimdi on dört rakamı biraz farklı. Çünkü hem bir, dört şeklinde alacağız. Bize on dördü verecek, hem de beş. Yani bir artı dörtten beş olarak söyleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bir rakamı bir başlangıçtır. dört rakamı ise özür dileyerek söylüyorum ölümdür. Demek ki öyle bir başlangıç, pardon, <laughs> öyle o kadar başlangıcınız var ki. Yani hani şey var, tası tarağı satıyorum, seni de boşuyorum, buradan defolup gidiyorum. Ya o kadar bambaşka bir hayat açar ki size. Paranız yoktur, para girer cebinize. Aşk yoktur, ceb-, yani hayatınıza aşk girer. Eviniz yoktur, ev satın alırsınız. Yani bir anda bunların patır patır bakın. Her şey sıralı, dümdüz, direkt olarak yukarıya doğru uzanıyor. Hepsi gördüğünüz gibi sonuç odaklı. Bir iki tanesinde başka durum var. Onu zaten söyleyeceğim ama geneli bu şekilde görünüyor. Ve aynı zamanda şimdi dediğim gibi bunları topladığımızda da yani hayatınızdaki başlangıç çok büyük. Böyle sıfırdan bir hayat kurduğunuzu düşünün. Ee, ve beş rakamı da aslında değişime hazır olun demek. Çok oynak bir rakamdır. Evet, gücü temsil eder ama bir o kadar da oynaktır. Hayatınızda yeniliklere yer açmanız gerektiğini, yer açtığınız sürece, yenilenmeyi kabul ettiğiniz sürece mutluluğun geleceğini, yenilenmeyi kabul etmezsem ne olur? Tıkanırsınız. Çok özür diliyorum, ilkelleşirsiniz ve arkadaşlar birileri işte terfidir, iştir, güçtür, evdir bilmem ne alıp yürürken siz şöyle diyecek, diyebilirsiniz. Ben olduğum yerde sayıyorum ya da çocuğunuza diyeceksiniz bak herkes aldı yürüdü gitti, bak bir şey yaptı şöyle oldu, sen yerinde sayıyorsun diyebilirsiniz. Yani birazcık bu dönemde değişime ayak uydurmanız, eğlence varsa eğlence, başka bir şey varsa başka bir şey. Yani bir ayak uydurma durumunu size zorunlu kılar, yani sizi o tarafa doğru iktirir. Dediğim gibi çok çok oynak bir rakamdır. Hayatınızdaki her şeyin değişebileceği bir döneme hazır olun. Hiç yok ki tam bir yerlere gidersiniz yani, öyle söyleyeyim. Şimdi geliyorum bu kısma. Şimdi burada bir tane yolunuz var. Bu çok sıkıntılı bir yol. Neden diyeceksiniz? Yukarıda ağzını açmış uzun uzadıya duran bir köpek balığı, aşağıda da bir kubbeniz var. Bu kubbe sivri bir kubbe, zorlu bir dönemi ama aslında içine baktığımda bir çarpı durumu söz konusu, yani bir iptali beraberinde getiriyor. Bir şeyler iptal oluyorsa üzerine gitmeyin. Bakın o iş iptal olmuş, o iş değişmiş yani. Onu alın, kabul edin. Bir daha aman niye iptal oldu, niye etti demeyin. Çünkü yolun sonuna, yani iptal olması zaten en baştan belli olmayacaksa olmasın, bırakın öyle kalsın. Değiştirmeye bakın, siz uğraşmayın. Değişim geliyorsa zaten gelir. Çünkü ucunda köpek balığı var. Köpek balığı her türlü hırsızlık, problem, sıkıntı, paranızı yemek isteyenler, size zarar vermek isteyenler, her türlü yani e, sıkıntıdır. Ve yolun ucunda bundan var. Siz ilerleyemiyorsanız, başta sıkıntı çıkıyorsa ve size her türlü iptal geliyorsa daha fazla zorlamayın. İşin ucu çok çok sıkıntılı görünüyor.
Bunu söyleyeyim. Şimdi bir diğerine geldiğimde burada bir insan var, elinde kelebek var. Evet, kelebek iyidir. Böyle bir iki senelik mutlulukları beraberinde getirir. Fakat aynı zamanda arkadaşlar bereketi birazcık azaltabiliyor. Çünkü hop oturuyor, hop konuyor, hop geliyor, hop gidiyor. Yakalamanız neredeyse imkansız. Belirli bir ömür süresi var. iki yıl gibi maksimum genelde bu kadar oluyor. E haliyle de sizin elinize gelen paraların da bir o kadar hızlı bir şekilde elinizden akıp gitmesini, gelen paraların da yine kısa ömürlü olmasına neden olur. Mesela miras gelir, hemen o miras yenir biter, yani çok böyle artsın göremezsiniz. Şimdi sizin ilerlediğiniz bir yolda arkadaşlar dikkat etmeniz gerekiyor. Size herhangi bir uyarı gelmeyebilir. Yani nereye ne kadar ne harcadığınıza dikkat edin. Geldi diye har vurup harman savurmayın. Ya da aa, bana zaten aşık, o bana kızmaz etmez demeyin. Bir anda size kızı verir. Başka bir sıkıntıyla karşılaşmamanız için bunu söylüyorum. Ama onun haricinde burada başka herhangi bir sıkıntınız yok. Gayet güzel. Hatta baktığımızda şurada arkadaşlar böyle bir kaplumbağanız var. Ev içini, aynı zamanda kendi iş yeriniz varsa iş yerinizi, yoksa direkt ev içini temsil ediyor. Evin içerisinden yeni bir yol çıkıyor. Hane içerisinden birisi şehir değiştirebilir, evlenip gidebilir. Yani oradan bir çıkış durumu söz konusu. Bakın görüyor musunuz? Kaplumbağadan çıkış. Aynı zamanda ev içinde yapılacak her türlü tamirat, tadilat ve benzeri değişikliklerinizi beraberinde getiriyor. Çünkü evden bir yol çıkıyor. Evde bir değişim var. İnsan sayısı değişimi, ruh hali değişimi, mutluluk anlamında yeni güzel değişimler var. Bir yolculuk olabilir. Buraya geldiğimde bakın arkadaşlar, burası çok yukarılarda bir yerde. Yani sizin sınırlarınızın ötesinde bir durum. Şurada görüyorsunuz böyle şey gibi. Sanki yatan biri var gibi ama ayağı nerede, başı nerede? Hiçbir yer belli değil. Hatta böyle oyuncaklar vardır çocukların. Bir tarafından bastırınca böyle çocuk tahterevallisi gibi böyle böyle hacı yatmaz gibi yamuk yalık oynar biliyorsunuz. Görmüşsünüzdür öyle plastik bir oyuncak. Şimdi ona çok benziyor ve haliyle de iki ta, yani ve kendisi eşit durumda. Şu an görüyorsunuz gayet eşit ama nerede başlayıp nerede bittiği belli değil. Bu adalet durumudur. Ve sizin hayatınızda sizin boyunuzu aşan bir adaletsizlik durumu olduğunu düşündüğünüz bazı olaylar var. Bununla ilgili normalde sizler sesinizi çıkartırsınız. Ki dibinde de bir fare var. Bence herkes bu fareyi görecek. Fareyi görüyor musunuz? Şurada beyaz. Şimdi bir adaletsizlik dediğim gibi bir durum var. Birisinin bir şey aldığını görebilirsiniz ama sesinizi çıkartmıyorsunuz. Hiçbir şey demiyorsunuz. Bu hırsızlık sadece para hırsızlığı değil. Birisi sizden bir arkadaşını görmüş, çok güzelmiş, işte bana Instagram'ını ver, bilmem neyini ver der. Burada kalkıp aa tamam hemen vereyim, adı soyadı bu. Hemen kişinin böyle kimliğini ortaya çıkartabilirsiniz. Farkında olmadan. Kötülük ettiğinizi düşünmezsiniz. Ama bakın bunun içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Bir anda birisinin size verdiği sırrı fark etmeden anlatabilirsiniz.
Sonrasında problem yaşamayın. O yüzden kiminle ne paylaştığınıza dikkat etmeniz yine bu aşamada önemli. Evin içine baktığımda güzel görünüyor, aydınlık görünüyor. Dışarıdan bakıldığında da yine güzel görünüyor. Fakat arkadaşlar bazı pürüzler var. Ya siz evdekilere kızıyorsunuz ya da evdekiler size kızıyor. İkisinden birisi ya da ikisi birden. Böyle birazcık ufak tefek bazı pürüzleriniz olabilir. Şöyle haydi bakalım niyetinizi görelim. İki tane, üç tane, iki üç tane <laughs> kadar güzel niyetiniz burada görünüyor. Şimdi arkadaşlar bakın burada sizinle ilgili arasındaki ilişkiyi iyileştirmek isteyen adında soyadında E C harfleri muhtemelen bir kadın var. Genel olarak her zaman topuklu kısa böyle yumurta topuk olur ya, yumurta topuktan bir büyüğü. Hani kalkıp da uzun topuklular değil, böyle topuklu giyen bir kadın var. Çok da uzun boylu değil, aşırı kilolu değil. Böyle bir kişi, hatta böyle kısa boylu, hafif kilolu öğretmen tipi, öyle söyleyeyim, böyle hani kısa topuklu giyiyorlar ya, ondan o şekilde ifade ettim. Böyle bir kadın. Normalde bu kadınla aranız falan çok çok iyi değil. Yalnız bu kadının bir sağlık problemi var. Hemen altında bir salyangoz gibi bir görüntü olduğu için. E, sağlık problemleri var ve sağlık problemlerinden dolayı sanki biraz vicdan yapmış. Bu yüzden de sizinle biraz barışma çabası içerisinde görünüyor. Şuraya baktığımda arkadaşlar bir tırtıl gibi bir şey var orada. Ee, şimdi zaten sizler böyle tırtıl, solucan gibi şeylerin size genel olarak çıkması iyi diyebilirim. Çünkü zaten toprak grubusunuz. Size çıkmayacak da <laughs> kime çıkacak? Yani sizin burcunuz için yararlı. Burcunuzun olumlu özelliklerini okuyun. Yani eğlenceli olmanız, cinsellik anlamında evet çok artı şeyler söyleniyor sizinle ilgili. Evet onlar da dahil olmak üzere. Bunların çok büyük artısını alabileceğiniz bir dönemin içerisindesiniz aynı zamanda. Şimdi haydi bakalım şöyle bir niyetlerinizi görelim. İki tane güzel niyetiniz birden akmakta şu anda. Bu iki niyetten bir tanesi daha çok böyle bireysel, tek başınıza halletmekte olduğunuz bir iş olabilir. İşte ben ve partnerim ama kimse de bilmiyor dediğiniz olaylar gündemde. Diğer arkadaşlar burada kaldı. Şimdi burası olsa diyecektim ki aile bireylerini, akrabaları vesaire ilgilendiriyor. Buraya gelseydi daha böyle toplumla alakalı, hani siz ve sizin gibi çalışanları, özel sektör. Ki öyle. Siz ve sizin gibi işte ev hanımları, siz ve sizin gibi ev beyleri, siz ve sizin gibi anne, baba vesaire böyle kişileri ilgilendiren bir niyetiniz varsa bu konuda da yine çok güzel cevaplar alabilirsiniz ama birazcık uzuyor. Ayın yirmisinde denir, bir ay sonrasına kaçar. Yani biraz geç olabilir, onu söyleyeyim. Ha bu sizinle alakalı mı zannetmiyorum. Birazcık dikkat etmekte fayda var ve şu söylediğim yer var ya, yolun sonunda köpek balığı var. Bir şey baştan iptal oluyorsa aman olsun diye illaki zorlamayın. Biri istemiyorum dediyse aman olsun hadi canım arkadaşım deyip de kişiyi zorlamayın. Hayır mı dedi? İyi tamam sen bilirsin. Hayırsa hayır deyip bırakın peşini. Yoksa senin yüzünden oldu, şöyle oldu, böyle oldu. Bunlarla uğraşmak mecburiyetin, mecburiyet, <laughs> mecburiyetinde kalabilirsiniz. Yani hiç umursamayın o kısımları.
Benim e, anlattıklarımın gayet açık olduğunu düşünüyorum. Ne varsa zaten ondan bahsettim. Yani ekstra bir şey yok. Benim söyleyeceklerim sizler için bu şekildeydi güzel boğa burçları. Eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen artık abone olun. Beğeni tuşlarının hepsini basın. Bir tane zaten var, <laughs> ona basın ve güzel yorumlarınızı aşağıya lütfen yazın. Güzel yorumlarınızı kendinize saklamayın. Güzel yorumlarınızı yorumlara yazın. Kötü yorum yapacaklar kendilerine saklayabilirler yani o hiç şey değil. Yazmayın kötü yorum. Benim söyleyeceklerim böyle. Kendinize de iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.